Beni tanıyor musun İsmet?
Hayır abi.
Patronun Cabbar var ya, onun eski bir arkadaşıyım. Daha doğrusu bana madik atmadan önce arkadaştık.
Bilmiyordum abi.
Bilmez. 20 yıl önce olan bir hadise. Şimdi senin bu patronun Cabbar bir takım haltlar karıştırıyor olabilir. Olabilir diyorum çünkü daha henüz araştırma safhasındayım. Ama sen bize biraz bilgi verebilirsin İsmet.
Abi ben hiçbir şey bilmiyorum. Emir kuluyum. Abi, abi gözünü yağını yiyeyim. Abi ben bir şey bilmiyorum. Abi, abi, abi gözünü yağını yiyeyim, ben bir şey bilmiyorum. Abi gözünü yağını yiyeyim ben. Abi gözünü yağını yiyeyim abi. Abi gözünü yağını yiyeyim. Abi, abi gözünü yağını yiyeyim, ben bir şey bilmiyorum.
Daha sorumu sormadım ki oğlum.
Abi gözünü yağını yiyeyim ben.
Dinle şimdi. Bugün Cezayir Türk'ün karısına paramiliter kıyafetler giymiş kişiler saldırmış. Bunlar siz miydiniz?
Tamam, tamam dur. Dur söyleyeceğim. Tamam. <laughs> Tamam. Evet abi. Bizdik. Bizdik.
Cabbar niye paramiliter kıyafetler giydirdi size?
Söylemedi abi bir şey. Yemin ederim bilmiyorum.
Nerede şimdi Cabbar?
Vedat! Vedat'a gitti. Maruf'un yeğeni. Vedat'a gitti. Maruf'un yeğenine.
Vedat mı? Emin misin Vedat'a gittiğinden?
Bana öyle söyledi abi. Başka bir yere gittiyse ondan emin değilim.
%32.
Anlamadım abi.
İnşaat sektöründeki ölümler içinde düşme kaynaklı kazaların oranı %32. Ama sen bugün şanslı günündesin İsmet. Bu yüzdeye girmeyeceksin.
Abi canımı bağışladığın için sağ ol.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.